Dinozorlara dair büyük sır çözüldü. Tartışma kapandı. Dinozorlar çağında 160 milyon yıl boyunca göklere hükmeden uçan sürüngenler yani teruzorların tüylerinin rengini değiştirebildiği ortaya çıktı. Yakın zaman önceye dek tüyleri olup olmadığından bile emin olunamazken uzmanlara göre tartışma çığır açan bilgilerle kapandı. Dinozorların nasıl göründükleri ve neler yapabildikleri hala tam olarak aydınlatılabilmiş değil. Dolayısıyla teknoloji ve bilim ilerledikçe dünyanın eski ev sahiplerine ilişkin yeni ve çarpıcı sırlar da gün yüzüne çıkıyor. Bunların en yenisi 20 Nisan'da Nature dergisinde yayınlandı. Bir grup bilim insanı uçan sürüngenler, teruzorlar, pterozor olarak da biliniyor, tüylerinin rengini değiştirebildiğini ortaya çıkardı. Peki teruzorlar bunu nasıl başarıyordu? Renk değiştirmek dendiğinde akıllara ilk gelen canlılar olan bukalemunlar bulundukları ortama adapte olarak savunma amacıyla bu yola başvuruyordu. Melanozomlarının şeklini değiştiren teruzorlarsa bu yola tahmin edilen üzere birbirleriyle iletişim kurmak için başvuruyorlardı. Daha önce bu özelliğin teropodlar ve kuşlara özgü olduğu düşünülmekteydi. Öte yandan modern kuşlara benzer bir biçimde çok renkli tüyler oluşturmak için tüylerinin rengini hücresel düzeyde kontrol edebilen terozorların yakın geçmişe kadar tüyleri olup olmadığı dahi bilinmemekteydi. Ancak artık biliyoruz. Dinozorlar çağında 160 milyon yıl boyunca gökyüzüne hükmeden terozorların yüzü aşkın türü olduğu biliniyor. Terozorlar aynı zamanda uçabilen ilk omurgalılar. Dünyanın uçan en büyük canlısı olan bu yaratıkların fosillerine dünyanın her kıtasında rastlanmakta. Söz konusu çalışmaya kapı açan fosil ise Brezilya'da bulundu. Sonuçlar fosilin yaklaşık 113 milyon yıl öncesine ait olduğunu söylüyor. Şimdiye kadar yapılan araştırmalara göre pterosaurların kabarık kürklü, piknofiber olarak bilinen kıl benzeri liflere sahip olduğu biliniyordu ancak bu yapıların gerçekten tüy olup olmadığı tartışılmaktaydı. Bu çalışmada bu sürüngenlerin tüyleri olduğu doğrulandı. University College Cork'ta imza atılan çalışmada görev yapan paleobiyolog Profesör Doktor Maria McNamara, tüylerin nasıl evrimleştiğini bilmek istiyorsak, Trias'tan başlayarak daha eski fosilleri aramalıyız diyor.
Profesör McNamara şöyle devam ediyor. Tüylerin gezegenimizde meydana gelen değişikliklere bir tür adaptasyon olarak evrimleşmiş olması ve hayatta kalan hayvanların bu avantajı elde etmiş olması mümkün. Bu araştırmamız gereken bir şey. Çalışmanın başyazarı paleontolog Doktor Odi Cincotta ise bunu görmeyi beklemiyorduk ifadelerini kullanıyor ve onlarca yıldır paleontologlar terozorların tüyleri olup olmadığını tartıştı. Örneğimizdeki tüyler tıpkı günümüz kuşları gibi uzunlukları boyunca çok açık bir şekilde dallanmış olduklarından bu tartışmayı sonsuza dek kapatıyor diyor. Profesör McNamara ise terozorların tüylerinin farklı renkte olmasına dikkat çekerek bu özelliğin kuşların da dahil olduğu dinozorlar ve terozorlarda ortak olarak bulunmasıyla bu canlıların 250 milyon yıl önce yaşamış olan ortak bir atadan türemiş olabileceğini öne sürüyor ve tüylerin evriminin ilk günlerine bu sayede gidilebileceğini dile getiriyor. Aynı zamanda Profesör Doktor McNamara, terozor tüy tipleri farklı melanozom şekillerine sahip olduğundan bu hayvanlar tüylerinin renklerini kontrol edecek genetik mekanizmaya sahip olmalı. Renk desenleme için gerekli olan bu özellik, renklerin en eski canlılar için bile ne kadar kritik olduğunu gösteriyor ifadelerini kullanmakta. Lakin terozorlardan öğrenebileceğimiz başka şeyler de var. Yakın zamanda yapılan araştırmalar bu dev canlıların ayaklarını yerden ayırdıktan hemen sonra uçuşa geçtiğini ortaya koydu. Saksağanlar koskoca bilim insanlarını nasıl alt etti? Trends in Ecology and Evolution adlı dergide yayınlanan makaleye imza atan paleontolog Dr. Liz Martin Silverstone, mühendisler uçuşlar hakkında ilham ararken genelde paleontolojiye göz atmıyorlar diye konuşuyor. Ortaya çıkan fark şu. Büyük kuşlar kalkış için gereken momentumu kazanmak adına koşarlar. Terozorlarsa bazı türleri 300 kilograma varmasına rağmen bulundukları sabit konumdan havalanabiliyordu. Bunun bir yolunu bulmuş olmalılar. Los Angeles şehri Doğa Tarihi Müzesi Dinozor Enstitüsü'nden çalışmanın yardımcı yazarı Mike Habib'in tezine göre, kanat zarları ve kanatlarındaki güçlü kas bağlantıları, terozorların dirsekleri ve bileklerinden büyük bir kuvvetle sıçrayabilmelerine olanak sağlıyordu, diyor. Bu yönde bilgiler, modern havacılıkta, dronlarda, basınca dayanıklı uçuş kıyafetleri yapımında, yelkenlerde kullanılabilir.